Sitesine hoş geldiniz arkadaşlar. Güncelleme geldi ve benim iş, benim işime yaramadı çünkü ben sekizinci köyüm. Bakalım haberde ne diyor. Yeni birlikler. O, yeni onuncu belediye binası birliği madenci. Madenciler yeraltı kazar, duvarları delip geçer ve bir anda hedeflerinin yanında be-, belirir. Yer altındaki madenciler hasar görmez ve tuzak tetiklemez. Madencileri yeni on ikinci seviye kışlaya aitmiş. Yeni dokuzuncu belediye binası ejderi, bebek ejderha. Diğer hava birimlerinin etrafında olmayan bebek ejderha hareket geçer. Harekete geçen bebek ejderhalar bonus hasar ve saldırı hızı kazanır. Bebek ejderha yeni on bir iki kışlaya aittir diyor. Yeni büyüler onuncu belediye binası büyüsü, klon büyüsü, dokuzuncu seviye belediye binası kara büyüsü, kara büyüsü, iskelet büyüsü, yükseltme ve dengeleme, on birinci belediye binası, on dördüncü sev-, seviye top, dördüncü seviye laftazı, yedinci seviye balon, yedinci belediye binası, iki ila dört yerli tuzaklar, onuncu belediye altıcının barınma alanı altıya düşürüldü. Bu kadar diyor. Bir de menü değişmiş. Buradan yapıyorsunuz arkadaşlar ve burada beni yenebilir misin diyor ve K S gönder diyor ya. Başla dedim bak. Ne çıkacak bakalım. Yahu. Nereye attı ki bunu? Attım bakalım kim köyüme saldıracak. Nasıl saldıracak ben de bilmiyorum. İlk defa, ilk defa deniyorum ark-, deniyoruz arkadaşlar. Ya. Valla ben bence bu şey dandik galiba.
Benim anlamadığım bebek ejderha neye var? O, o onun yerine buz büyücüsü olur. Efendim kıvılcım olur. Prens olur. Ama bu bunu ne yapacak? Bu ne yapacak ya? Bir gıdımlık canı var adam, vurduğunda ölür. Dili de çıkartmış böyle. Ama ma ama madenci güzel. Madenciye bir şey demiyorum. Lafım yok. Evet be artist yakışıklı. Kafasında da mum var ha. Evet. Bu işte iskelet büyüsü. Büyü güzel. Güzel. Bu ise klon büyüsümüz. Büyü, büyüsümüş. Bu da güzel. Ama benim işime yaramıyor çünkü ben sekizinci seviyeyim. Vi- videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen beğenin. Emeğe saygı lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.